Uy, vallahi mi diyorsun kızım? Ya şimdiden düğün salonu kiralamanın ne manası var anlamadım. Fiyatı mı artarmış? He, yaz için ucuza kapattık yani. <laughs> Ula kırk yıl düşünsen benim aklıma gelmez ha. İyi iyi. Hadi herkese selam söyle. Sen de öpüyorum balık yılsın. Tschüss. <laughs> Hey Allah. Kim ula? Kim piş dedi ula? Uy.
Buradayım hamsi kafalı. Buradayım.
Uy. Komutanım nasıl sıkıştınız o köşeye öyle?
Bağırıp durma be manyak herif. Saklanıyoruz burada.
He, Mürüvvet teyzeden mi? Korkmanıza gerek yok komutanım, daha gelmedi.
Sadece ondan değil, oğlundan da.
Uy, bunun bir de oğlu mu var komutanım?
Yok mu oğlu? Bizim Korhan. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
He, kibarcık.
Ee, kibarcık. Bak.
Ya komutanım, güzel çizmişsiniz de fazla taramadan kaçsaydınız biraz.
Ben çizmedim manyak herif. Yazı yok mu?
Uy, hemen gidip yakalayalım komutanım.
Uy, dur biraz. Bir düşün. Bu kağıt niye buruşmuş? Çünkü atılmış. Peki niye atılmış? Çünkü birileri Korhan'ı kolluyor. Peki nereye atılmış? Benim kafama. Yani...
Yani sizin kafanıza buruşmuş kağıt atmak serbest midir komutanım?
Bütün bundan çıkardığın bu mu beton kafa? Birilerinin eli kolu bağlı ve bu işi benim çözmemi istiyor. Cemal, bundan sonra benim yaverimsin. Bu işi ikimiz birlikte çözeceğiz.
Batman'la Robin gibi değil mi?
He. Ama Batman benim bak. Anlaştık mı?
E Robin da benim.
Nerede benim Batmobile?
Bak unutma, özellikle yan yana durduğumuz zamanlarda fotoğrafımızı çekeceksin. Tamam mı?
Ya tamam Suzi, anladım tamam.
Bak sonra yanlış falan olmasın. Fırsat bu fırsat, son fırsat.
Anladım Suzi, anladım. Sabahtan beri aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Bir, çocuk gözlerinin içine baktığında, ikincisi yan yana geldiğinizde fotoğrafınızı çekeceğim. Ha bir de yakın plandan sadece suratını çekeceğim. Anladım.
Okuldaki kızlar Fresh Bean'in fotoğraflarını görünce çıldıracak.
Aa selam Melek, ne haber?
Sağ olun kızlar, siz?
Bu aralar sende bir güzellik var ya.
Bilmem ki, bir şey yapmadım. Ee, şey, Ferit'i gördünüz mü?
Hazır güzelken Ferit'e de mi gözükeyim diyorsun?
Efendim?
Yok bir şey.
Görüşürüz.
Bu da Ferit'in içine düşecek neredeyse.
Değil mi? Ne kızlar var hayatta ya.
Sürpriz.
Nereden çıktın sen şimdi?
Ee, sen gelmişsen ben gelirim. Nasılsın? Hiç aramıyorsun.
İyiyim. Öyle askerlik işte. İş güç. Sen?
Vizeler vardı. Bayağı yoğun geçti.
Ha işte o yüzden aramadım zaten. Vize falan yani.
Yalancı. Nereden bileceksin ki vizelerim olduğunu?
Ee, e, herkesin bir vizesi vardır canım. Yılın bu zamanları. Yani hangimiz vizesiz değiliz ki, değil mi? Ee, gitmem lazım. Yani kalamam.
Gel.
Selam. Fotoğrafları getirdim. Hepsi süper çıkmış.
Tamam Levent. Önemli değil.
Ne oldu ya? Kötü bir şey mi söyledim?
Şimdi sana anlatmıştım ya. Babamın arkadaşı Servet amca diye.
Evet, hatta fotoğrafları gönderecektiniz.
Dün akşam vefat haberini aldım.
Of ya, bilseydim hiç getirmezdim. Yani kusura bakma Deniz abla. Yani Deniz... Ya hay Allah, kafam iyice dağıldı.
Hayat işte. Neyse, ne kadar borcum Fato?
Hayatta almam.
Ya olmaz öyle şey.
Ya hem Levent Usta hemen ödedi.
Niye böyle bir şey yaptın Levent?
Ya Fato'ya borcum vardı. Üzerinde de bozuk yokmuş. Sizinkileri de verdim.
Neyse siz kendi aranızda çözersiniz, ben kaçtım.
Ferit! Seyfi!
Emredin komutanım. Buyurun.
Ferit yok mu?
Yok komutanım, ziyaretçisi geldi. Oraya gitti komutanım. Bana emredin, buyurun.
Kahve içeriz değil mi komutanım? Ee, iki Türk kahvesi orta şekerli.
Dur Korhan, e, benimkini tatlandırıcıyla yaptım. Çiçeklerden anlar mısın sen?
Anlarım komutanım. Ee, yani pek de severim. <laughs>
Ya bu çiçek ölüyor galiba. Neden anlamadım.
Bakayım komutanım.
Ee, komutanım bu biraz böceklenmiş. Bu ilaçlamak lazım.
Vallahi ne gerekiyorsa yap. Depoda ilaç yoksa dışarıdan alırız.
Tamam komutanım, ben e, şey yaparım, anneme söylerim, annem alır. <laughs>
Zahmet olmasın annene.
Yok canım, ne zahmeti. Annem zaten sizi sevmiş.
Sağ olsun. Al bakalım şunu.
Tamam. Ee, o zaman bana müsaade, ben kahvenizi yapayım. İki Türk kahvesi, değil mi? Sizinki de orta mıydı komutanım?
Orta orta.
Orta. Ee, birisi tatlandırıcılı, birisi normal orta. Türk kahvesi.
Dökmeden getir.
Ee, dökmeden, dökmeden getireceğim tatlandırıcı. Böcek gelsin. İki tane Türk kahvesi, birisi orta olacak. Bir, bir tanesi tatlandırıcı koyacak. Bir, iki, dökmeden götüreceğim. Bir tanesini orta kahve, birisini Türk kahvesi.
Ne o hadi? Ne mırıldanıyorsun?
Ya, ha yok bir şey. Var. Ee, iki tane Türk kahvesi komutanlara. Hadi.
Hangi komutanlar?
Deniz Yüzbaşı ile Levent Üsteğmen'e ne fark eder ki?
Fincanlar rütbe rütbe oğlum. Binbaşıdan üstüne yaldızlı fincan kullanıyoruz.
Allah Allah, ne garipmiş. Yani ne fark eder ki? Ha, şey, unutma. De- Deniz Yüzbaşı'nınkini bununla yapacaksın. Eyvallah.
Allah! Deniz Yüzbaşı'yı zehirleyecek.